Gel abi. Merhabalar. Bu bölümde Business Logic zafiyetlerden bahsediyor olacağız. Business Logic zafiyetler genel olarak web application'ların içerisinde geçen e, business kısmı ile ilgili bulunan zafiyetlerdir. Yani business kısmından kastımız şu aslında, temelde işin işleyişin bulunduğu noktalar. Yani bir ürünü e, fiyatını düşürmek alıyorken, e, bunu geçen derslerimizde mesela add cart yaparken e, çeşitli uygulamalar içerisinde gerçekleştirmiştik. Bu tarzda durumlara biz business logic zafiyetler ismini vermekteyiz. Tespiti otomatik otomatize araçlarla tespit edilmesi oldukça zor olduğu için genellikle e, bu tarz web uygulamalarında en sık karşılaşabileceğimiz zafiyetlerden birisi. Çünkü mantıksal zafiyetlerden birisi kendisi. Yani kullanıcıdan yine bir input alacağız. Ancak bu input'un nasıl olacağını biraz farklı yöntemlerle göreceğiz. Ee, işte bir e, ürün fiyatı girme işi gibi. Bu ürün fiyatını normal koşullarda developer arkadaşlar kullanıcıdan beklemiyor olacak gibi gibi bu tarz senaryolar üzerinde konuşuyor olacağız. Şimdi uygulamalarla bu vermiş olduğumuz örnekleri daha da çeşitlendirelim. Bakalım ne tarzda uygulamalar ve zafiyetler bizi bekliyor olacak. İlk laboratuvarımız burada. Kullanıcıya, son kullanıcıya güvenen bir yapıya sahipmiş. Hemen bakalım ne bekliyor bize burada. Yine meşhur ceketimizi almamız bekleniyor. Bakalım burada nasıl bir business logic zafiyetten bahsedilecek. Evet, yüklendi şu şekilde. Bu ürünü alacağız. Hemen my account deyip login olalım öncelikle. Winner Peter olarak login oluyorum. yüz yine dolar kredimiz var. Okey. Ceketime gittim. Add cart derken burayı yakalamamız gerekiyor. Şimdi bu işlem proxy H T T P history kısmında muhtemelen yakalanmıştır. Hemen inceleyelim. Bakın, request'im burada şu şekilde gelmiş durumda. Birçok e, ürünle birlikte e, burada diyor ki ben bu e, ürünün şu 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 özelliklerini kullanıcıdan alıyorum. Ben bunları alırken kullanıcıya güveniyorum diyor aslında. E, bu da bizim için problemin başladığı nokta olmakta. Yani e, business logic dediğimiz bu iş mantığının bozulduğu nokta burası. Şimdi hemen orayı değiştirip acaba bu şekilde olabilecek mi? Bunu bir test etmemiz gerekiyor. Yani burada değiştireceğimiz alan şuradaki request. Hemen repeater'a attım. Bundan önce şuradaki kartı bir boşaltalım. Sepetimizi boşalttık. Burada acaba bir dolara düşürsem herhangi bir hata verecek mi? Burayı yeniledim. Bakın sıfır sıfır bir dolar olarak artık e, bu ifadeyi görmeye başlıyorum. Bu da şu demek. Bu ürünü bu şekilde ben sepetime eklemek istediğim zaman uygulama geliyor ve kullanıcıdan şöyle bir request alıyor. Bu request'in içerisinde giden değere kesinlikle güveniyor. İşte buradaki zafiyetin çıkış temeli bu. Yani buradaki değerin aslında gidip bir database'den çekilmesi gerekiyorken kullanıcıya güvenilmiş durumda. Laboratuvarda bizden bunu almamızı istemişti. Hemen laboratuvara alalım, çözelim. Bu şekilde karşımıza çıkıyor olacak Business Logic zafiyetler. Şimdi bir diğer laboratuvara bakalım. Bu laboratuvarın içerisinde bizden benzer şekilde yine bir high level olarak e, bahsedilen bir zafiyet, e, Business Logic zafiyet mevcutmuş. Ne gibi bir challenge varmış? İnceleyelim bakalım. Evet, şöyle geldi. Yine my account, winner, Peter. Buradan geldim home kısmına. Şöyle view details dedim. Intercept'i açalım. Evet, cart diyelim. Forward. Repeater'a gönderelim. Bu noktada dikkat ederseniz e, şu ifade yok artık. Burada e, şu kaldırılmış durumda. Ücreti kaldırılmış. Quantity var. Acaba bunu eksi değerlere düşürebiliyor muyuz? Bunu deneyebiliriz. Mesela şöyle eksi bir falan şeklinde gönderebiliyor muyuz? Send desek. Invalid.
Hmm. Sıfır falan desek bu gidiyor. Ama eksi e, girdiğimiz zaman bu gitmiyor. Eksi iki falan desek bu gidecek mi? Eksi iki gitti. Hemen şurada proxy içerisinde bu request'e drop ettim. Intercept'e bıraktım. Tekrar cart'a gidelim. Gidelim. Bakın, eksi bir olarak buraya eklenmiş durumda. Place order dediğimde acaba alabilecek miyim? Hmm. Burada şöyle bir sıkıntımız var. Place order'da bu işlem gerçekleşmiyor. Intercept on diyelim. Acaba burada place order noktasında benim kart ödemem e, buraya gelmiş durumda mı? Buna bakabiliriz. Şu an burada bu işlem gerçekleşmiyor. Place order içerisinde yani bir ücret yazmıyor. Ben artık buradan e, ürünün ücretini değiştirebilir miyim tekrar diye bakmıştık. Ama ürünün ücreti buradan da değişmiyormuş. O zaman e, başka bir ürün ekleyip o ürünün e, fiyatıyla bunu eşitleyerek ya da benim e, ne kadar kredim varsa ona eşit dereceye getirip bu sor, e, seviyeden sonra artık işlemlerimizi devam ettireceğiz. Devam edelim hemen. Intercept'i bıraktım. O zaman ürünü değiştirelim. Mesela ikinci ürüne bakalım. Bu ikinci üründe ne olabilir? Ya da dümdüz home. Şu yüksek ücretli şöyle bir şeyler ekleyelim. doksan sekiz dolar falan var. Şunlardan birisini eklesek yeterli olacaktır. Evet, cart diyorum. Proxy içerisinden H T T P history. Burada şu arkadaş var. Cart request'imiz, şunu repeater'a gönderdim. Ee, burada şöyle bir şansımız var. Sıfıra düşmüş galiba. Şuradaki ifadeyi biraz arttıracağız. Pardon. Cart'a gideceğiz tekrar. Sıfır olarak görünüyor. Bunu bir defa ekleyelim. Burayı eksi değerden kurtaracağız. Sıfırdan büyük herhangi bir değerde okey olacağımız için şöyle ekleyerek place order diyerek bu laboratuvarı çözebiliriz galiba. Okey, neden olmadı? Place order.
Şöyle mi siliniyor peki o zaman? Yani biri ekleyeceğiz. Eksi değerli olan ikinci ürün olacak. Eşittir'i silmeyecektik burada. Şu şekilde. Bunu ekleyeceğiz. Yani eksi bir şeklinde bunu mu ekleyeceğiz? Bakalım. Muhtemelen bu şekilde yapacağız. Şimdi eksi dedikçe bu arkadaş eksilecek. Şu şekilde altmış bir place order diyelim. Evet. Biz tam tersini gerçekleştirdiğimiz için işlemde böyle bir problem oluşturmuş. Ya bu noktayı da bu şekilde yapabiliyormuşuz. Bakalım başka neler var. Yani genel olarak bu şekilde bozabildiğimizi gördük. Şöyle bir zafiyet varmış. Buraya bakalım. Bu arkadaş diyor ki e, değişen kullanıcı girişlerini kon- kullanıcı girişlerini yeterince validate etmiyormuş. E, herhangi bir ifade olsa bile. Tamam, bakalım. E, admin paneli erişip Carlos'u silmemiz istenmiş. Access the lab dedim hemen. Tamam. My account diyorum hemen. Ha, buradan register olabiliyormuşuz. Tamam. Mesela register alanına gittiğimizde ne deniliyor? Don't wanna cry. Ha, o zaman biz don't wanna cry gibi bir isim vereceğiz kendi kullanıcımıza. Username işte test. E-mailimiz bu. Parolamız da test falan olsun. Register dedim. E-mail client'ımıza bir link gelecekmiş. Okay. My account dedim. Test test login olalım. My account logout.
Hmm. Şunu yapacağız bu durumda. Register diyeceğim. Username yine te, e, hello olsun. E-mail'imi şöyle bir ifadeyle değiştireceğim. Test gibi. Ee, ama burada öncelikle şuna bakmakta fayda var. Test, test. Yani e-mail falan güncelleme işlemi yapabiliyor muyuz? My account'ta yalnızca burası var. Hmm. O zaman bizden istenilen şey user e, registration kısmında mı değiştireceğiz? O zaman registration aşamasında şunu yapmamız gerekecek. Burada test kullanıcısını bırakalım. Şimdi bunu kullanacağız. Bu fix. Ee, şurada dikkat ettiyseniz şurada ne dersem bu gelecek. Ben bunu ekledim. Hello diyelim mesela. Username hello hello olsun. Bu şekilde gönderdiğimizde acaba registration, registration işlemi olacak mı? Şöyle nokta koysak registration gönderdim diyor. Evet. Burada bakın hello don't wanna cry şeklinde buraya geldi. Kullanıcımız oluştu. Logout diyelim. My account hello hello. Bakın bu sefer don't wanna cry şeklinde oluşturduk. Acaba bu noktadan sonra slash admin gibi bir yer var da buraya mı gideceğiz? Hello hello admin falan mı var? Yoksa hmm, bu şekilde login olmamız gerekiyormuş. Tamam. Zaten bu şekilde login olduk. Şöyle deneyeceğim bir de registration işlemini don't wanna cry Hacker kullanıcısıyla yapalım. Hacker hacker diyelim. Email client'a email client'a tekrar bakalım. Hmm. Bu arkadaş gitmedi. Çünkü şu server'ı almamız gerekiyor. Tamam. Burada yanlış yaptığımız nokta bu. Hacker şöyle nokta com hacker hacker diyelim. Bakalım ne olacak? Bu sefer düşebilecek mi? Evet, hacker kullanıcısı buraya gelmiş durumda. Registration'ı başarılı şekilde gerçekleştirdik. My account dedim. Hacker hacker kullanıcısı e, parolasıyla giriş yaptık. Tamam, Do WannaCry şuraya gidiyor. E, acaba admin'e bu sefer gidebilecek miyiz? Admin. Yine bir sorun oluştu. Bakalım nasıl bir sorun. Bu noktada şöyle bir sorun da yaşıyor olabiliriz. Hacker hacker at hacker com olarak şurayı verelim şöyle. Hacker bir deriz. Hacker bir olur şöyle. Şu ifadenin muhakkak bulunması gerekiyor. Okey. Hacker bir. Hacker bir. Şu request'i bir yakalayalım. Burada da herhangi bir ifade yok. My account dedik. Hacker bir hacker bir.
Acaba bu noktada şöyle bir durum var mıdır? Arkadaşı repeater'a gönderelim. Admin authorized diyor. Şimdi email noktasında şuradan batırıyoruz. Hacker bir iki olacak bu. Şu konuda okeyiz. Ee, buraya sürekli hacker bir, hacker bir gibi ifadeler göndersem acaba da başarısız olduğunu söylüyor. Logout, register. Tabii şurada exploit olacak. Bunun için gelmemiş. Şu şekilde, evet. Burada şöyle bypass etmek istediğimiz nokta burası. Bakalım bu sefer olacak mı? Buraya geldi. Bakalım. Başarılı dedi. Hacker iki, hacker. E-mailimiz bu. Peki acaba admin deyip gidebilecek miyiz? Bu WannaCry user olarak geldiğimizde bu şekilde başarılı olursun demiş. Hmm.
Şimdi şöyle bir durum da var. iki yüz elli altı bitlik alanlar ayrılabiliyor bazı durumlarda. Bu durumda şöyle bir şey desem, e, iki yüz elli altı bitlik bir alan ayırmak için ben şu ifadeyi e, muhtemelen bu şekilde burası da. Şöyle tekrar geri dönelim. Logout diyelim. Şimdi bu yazmış olduğumuz register e, kısmında tester olsun mesela. Şu upuzun hacker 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 vardı ya. Bunu şu şekilde güncelleyeceğim. Exploit. Şu hacker ifadesini birçok kez göndereceğim. Ee, yani iki yüz elli altıyı bitirsin. Bir tane kullanıcıya bunu tanımlasın istiyorum günün sonunda. Ve e, tamamlamış olduğu yapının sonunda da ben bu e, eklemiş olacağım noktada şunları e, yapayım istiyorum. Bu da üç yüz on altı mı yapıyor? Galiba o şekilde yapıyor. Şimdi hacker bir ifadesini aldım. Şu ifadeyi kopyala. Bunun karakter sayısı burada yazmıyor mu? Güzel. Şurada kodda yazıyor mu acaba? Güzel yazıyor. Şu şekilde bir gidelim bakalım birkaç satır şeklinde. yüz elli dört, yüz altmış sekiz, doksan altı, iki yüz dört, iki yüz elli altıyı bir geçirelim. Şöyle iki yüz altmış yaptık. Bunu da şurada ekledim. Test olarak da tester kullanıcısına isim ekledim. Ve kapattım. Şöyle gel bakalım. Şu ifade büyük ihtimalle bizim yapmak istediğimiz duruma gidecek. My account tester test Bakın, mail adresim bu şekilde oluşturuluyor. Yani şurada yazmış olduğumuz ifadenin kaçta kaçı geliyor? Şu kadarını almış. Şimdi bu ifadenin sonunda benim de şunu eklemem gerekecek. Yani buradaki e, durum şu. Ee, yazacak mısın artık ne kadarlık alan olduğunu? Şimdi bu karakterlerin içerisinde ben diyeceğim ki Don't wanna cry. Burada yazmıyor gördüğünüz gibi. Logout oldum. Register işine tekrar gidiyorum. Bu ifade kadar harf sileceğiz buradan. Şunu da yapabiliriz tabii ki. Buradan şöyle silip sonra ekleyebilirim. Artık yeni mailim bu olacak. Sonunda da bu exploit server nokta exploit server bir dedim. Şu şekilde register olsun. A B B C. Kez burası geldi. Bakalım. My account A B B C test.
Evet, bu kez gördüğünüz gibi admin paneli erişimimiz var. Buradan Carlos'u silmemiz bir ekleniyordu. Bu şekilde de aslında olmadığımız bir kullanıcı olarak bypass edebildiğimizi gördük.